Şimdi biliyorsunuz ki 63-25 sayılı kanunun 18. maddesinin 5. fıkrasına göre arabuluculuk faaliyeti sonucunda anlaşmaya varılması halinde anlaşılan hususlarda dava açılamaz. Arabuluculuk anlaşma belgesinin iptali istenirse buna yönelik açılan dava niteliği itibariyle bir tespit davası oluyor. Yani bu dava ile borçlar hukuku sözleşmesi niteliğinde anlaşmanın geçersizliğinin tespiti isteniyor. Her tespit davasında olduğu gibi burada da davayı açan, davayı açmakta güncel bir hukuki yararının varlığını ortaya koymak durumundadır. Anlaşma belgesinin geçersizliğinin tespiti işe iade davasında ön sorun olarak incelenebildiğine göre tespit davası ile elde edilecek hukuki korumanın başka bir yol veya dava ile sağlanabildiği açıktır. Bu durumda davayı açan taraf anlaşma belgesinin iptal istemiyle ayrı bir dava açmasında güncel hukuk yararının varlığından söz edilemez. Yani şöyle bir an için diyelim ki güncel hukuk yararı vardır, bunu kabul edelim. Birleşen işe iade davasında arabuluculuk anlaşma belgesinin geçersizliği ileri sürüldüğüne göre artık arabuluculuk anlaşma belgesinin geçersizliğinin tespitinde güncel hukuk yarar kalmadığı gibi derdestlik dava şartı sorunu da ortaya çıkacaktır. Bu sebeple arabuluculuk anlaşma belgesinin iptaline ilişkin açılan davada hukuki yarar yokluğu nedeniyle usulden reddi gerekmektedir. Şimdi son olarak 6100 sayılı kanunun 168. maddesinin son fıkrası uyarınca birleştirme ve ayırma hususundaki kararlar tek başına bozma sebebi teşkil etmez. Bu açıkladıklarım Yargıtay'ın bir kararında karşı oy bildiren üye hakimin görüşüdür. O da Yargıtay 9. Hukuk Dairesi'nin 2024'e 87-63 esas ve 2024'e 106-45 karar. Bu açıdan da karşı oy görüşü açısından da karara bakmak, bu bilgileri değerlendirmek, bir de davaya, olaya, söz konusu duruma bu açıdan bakmak faydalı.